Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Roblox yerine PKXD oynuyoruz. Hatta ben bunun bir videosunu çekeyim dedim. Sonra da çekiverdim. Bakın izleyin arkadaşlar. Hop. F. İzliyor musunuz? Hop. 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 Sonra böyle. Hop. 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 İşte bu be. Altta saklambaç oyunu var. Hadi gelin biz öbür oyun. Bir de ben ilk önce bir. Ve gördüğünüz gibi ben şöyle bir fotoğraf çekeyim.
Ayaklarını uzat biraz daha, ayaklarını uzat.
Evet. Heh. Şimdi gelin ben YouTube'uma gireyim. Hop. Değiştirelim bakalım. Ya öf ya. Fotoğrafa sığmıyor ki. Neyse şimdi çıkalım.
Bebeğim kasada bozuk ama. Merhaba. Lara. Sen tanıyor musun?
Tanıyorum.
Heh.
Tanımaz olaydım demiş abi.
Resmi kaydede basıyorum.
Geldiler. Abi vallahi birkaç saat önce geldiler.
O
Yanında bir adam vardı.
al. Bu niye olmadı ya?
Yarışmaya mı katılıyorlarmış, neymiş, böyle bir şey varmış. Şu tarafa doğru gittiler abi.
Hı. Neyse yapmışım. Ya yardırın. Çocuk Michael Jackson mu lan?
Acaba söyler misin? Allah aşkına.
Koşun. Run. Ve bitti. Hadi gelin o zaman ben. Hop. Hadi gelin. Ama neyse gelin biz başka oyunlara da girelim. Şöyle şöyle gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Durun be. 1 1 2 3 1 2 durmuyor. 1 2 1 2. Ah. Hayır. Bu zaten Squid Games'te yok. Ve son oyuna girelim. Dur bir, bu ne?
Ben buraya gidiyorum. Oo, kırmızı takım. Bu ne oğlum? Gidiyor. Aa, demek buradasın. Bu adamı öldürmüyor ki. Düzgün bir tane var. Bu adam vurmuyor ki ama. Neyse, saklambaça da geldik, kral oyun. Ve bir videonun da sonuna geldik. Buradaki son oyun çok gereksiz bir oyun. Hatta ben kendime geleyim. İsmim Gihun bu arada. Bilerek yaptım. Zaten karakterim de Gihun. Burada çok bir şey yok böyle. Ne yiyorsunuz bunları? Neyse ben bunu... Bu yanlış yap. Bu ne çarpı ne? Neyse. Sizler abone olup like atmayı unutmayın. O like. Bu beni niye buraya yolladı? Oo, heh. Ve şu anda Mingle oyunundayız. Ringa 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 ring. Hoca soleda hoca sali gördük seda. Bitti valla. Gelin, oda sayısı 1. Vallahi benim odama girmeyin. İsyandaki gibi sıkarım size. Hala bitmedi mi? Neyse, abone olup like atmayı unutmayın.